Merhaba arkadaşlar. Bu videoda S P S S'te basit regresyon analizi nasıl yapılıyor, sonuçlar nasıl yorumlanıyor, ona ilişkin bilgi vereceğim. Şimdi arkadaşlar, hatırlayacağınız üzere basit regresyonda bir tane yordayıcı değişkenimiz vardı. Bu yordayıcı değişkeni kullanarak kriter ya da işte sonuç değişkeni hakkında tahminde bulunuyorduk. Ee, yani burada işte x yordayıcı değişkenimiz, bu değişkeni kullanarak sonuç değişkeni hakkında tahminde bulunuyorduk arkadaşlar. O nedenle buradaki değişkenlerden bir tanesini yordayıcı değişken olarak seçeceğim ve diğerini e, değişkenlerden bir tanesini de sonuç değişken olarak seçeceğim. Ben şimdi burada I Q'yu kullanarak üniversite genel not ortalamasını tahmin etmeye çalışacağım. Ya da işte I Q'nun üniversite genel not ortalaması üzerine bir etkisi var mı? Bunu araştıracağım. Böyle bir durumda I Q bizim yordayıcı değişkenimiz oluyor. Üniversite genel not ortalaması da sonuç değişkenimiz oluyor. Şimdi analiz yapabilmek için ilk olarak analize gidiyorum yine. Buradan regresyonu seçiyorum. <clears throat> Daha sonra basit doğrusal regresyon analizi yapıyoruz. O nedenle linear seçeneğini buradan seçmemiz gerekiyor. Şimdi yordayıcı değişkenim olan I Q'yu independence penceresine atıyorum. Yani I Q bir anlamda bağımsız değişkenimiz oluyor. <clears throat> Ee, ve e, I Q'nun e, üniversite genel not ortalamasını etkilediğini düşündüğümüz için, yani etkilenen değişkenimiz, e, üniversite genel not ortalaması sonuç değişkenimiz, bu dependent penceresine, bağımlı e, değişken penceresine atıyoruz. E, daha sonra burada metot kısmı var arkadaşlar ama basit regresyonda e, buradan hangi metodu seçerseniz seçin fark etmez. Hep, e, yani hani çoklu regresyonda daha fazla işimize yarıyor buradaki metot kısmı. O nedenle burada e, fazla bilgi vermeyeceğim. Daha sonra statistik kısmına geçebilirsiniz. Buradan e, yani descriptives'i seçebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz güven aralığını da e, seçebilirsiniz. Daha sonra Options'a geldim. Options'tan herhangi bir e, burada e, eğer veri setinizde kayıp veri var ise S P S S analizde bu veriyi e, ya kayıp veriye nasıl davransın? Örneğin e, yani şey e, eğer I Q'da kayıp varsa üniversite genel not ortalamasındaki kaybı da silsin mi o kişiye ilişkin? Ona ilişkin bilgiler var. Bunlar da çok fazla üzerinde durmuyorum. Başka herhangi bir şey yok arkadaşlar burada seçeceğim. Direkt olarak paste tuşuna basıyorum. Yapışan kodu seçip burada run tuşuna basacağım ve analiz sonuçları karşımıza gelecek.
<clears throat> Şimdi analiz sonuçlarına bakalım. Analiz sonuçlarını yorumlayalım arkadaşlar. İlk olarak burada e, betimsel değerler var. İşte üniversite genel not ortalamasının ortalaması standart sapması, I Q'nun ortalaması standart sapması. Daha sonra I Q ile üniversite not ortalaması arasındaki korelasyon var. Bunu yani hani descriptive e, seçeneğini işaretlemiştik. O nedenle buradaki tablolar var. Eğer işaretlemeseydik buradaki tablolar olmayacak. Üniversite genel not ortalaması ile I Q arasındaki korelasyon sıfır nokta kırk beşmiş ve bu korelasyon anlamlı mı arkadaşlar? Significance değerine baktığınızda alfa değerini sıfır nokta sıfır beşin, hatta sıfır nokta sıfır birin de çok çok altında. O nedenle anlamlı bir korelasyon var. Pozitif bir ilişki var. Burada e, kullandığımız modeli, regresyon modeline ilişkin bilgi var. İşte I Q arkadaşlar burada e, hani bağımsız değişken ya da yordayıcı değişken olarak gösteriyor. Dependent sonuç değişkeni ise üniversite genel not ortalaması olarak burada görüyoruz. Daha sonra burada e, model özeti var. E, model özetinde arkadaşlar şuradaki büyük R ile ifade edilen değer çoklu korelasyonu ifade ediyor. Ama tabii bizim burada basit regresyon kullandığımız için sadece I Q ile e, genel not ortalaması arasındaki korelasyonu ifade ediyor. Örneğin çoklu korelasyon kursaydık, e, çoklu korelasyon, şey, çoklu regresyon analizi yapsaydık, örneğin işte I Q, sorumluluk kişilik özelliği birlikte, e, ikisini birlikte kullanarak biz burada üniversite genel not ortalamasını tahmin etseydik, o zaman buradaki çoklu korelasyon değerimiz şunu ifade edecekti. I Q ve sorumluluk kişilik özelliğinin birlikte <clears throat> üniversite genel not ortalamasıyla olan korelasyonunu, çoklu korelasyonu verecekti. Yani buradaki basit regresyon olduğu için buradaki değerimiz iki yordayıcı değişken ve sonuç değişken arasındaki korelasyon eşit oluyor. Bunun e, karesini aldığınızda da ne oluyor arkadaşlar? Hani korelasyonun karesini aldığımızda da açıklanabilen varyansı veriyordu. Bu ne demek? E, I Q üniversite genel not ortalamalarındaki varyansın yüzde yirmilik bir kısmını açıklıyormuş. Yani yüzde yirmilik bir kısım, varyansın yüzde yirmilik bir kısmı <coughs> neden kaynaklanıyormuş? Ee, yani I Q not, şey I Q puanlarındaki farklılıklardan kaynaklanıyormuş. Bu şekilde yorumlayabiliriz. Bu da gördüğümüz değer arkadaşlar, Standard Error of the Estimate dediğimiz değer, bu hani derste de hesaplamıştık. Tahminin standart hatasını veriyor. Tahminin standart hatası. Siz bu tahminin standart hatasını kullanarak örneğin ne yapıyordunuz? Ee, hani doğrunun eğimi e, sıfırdan farklı mı değil mi onu testini yaparken orada eğimin standart hatasını bulmanız gerekiyordu. Eğimin standart hatasını bulmak için e, tahminin standart hatasını kullanıyorduk. Tahminin standart hatasını e, karekök içerisinde e, yordayıcı değişkenin e, kareler toplamına böldüğümüzde bu bize e, eğimin standart hatasını veriyordu. Neyse devam edelim. Burada ANOVA tablomuz var arkadaşlar. İşte e, yine ANOVA'da olduğu gibi e, normal işte tek yönlü ANOVA'da olduğu gibi diyelim. Yani buradaki ANOVA tablosu aslında tek yönlü ANOVA tablosuyla birebir aynı neredeyse. Burada kareler toplamımız var. Burada serbestlik derecemiz. E, burada işte kareler ortalaması, F değerimiz, işte F değerinin anlamlı olup olmadığı. Şimdi burada baktığımızda arkadaşlar regresyon, yani şuradaki değerimiz kareler toplamı regresyon. Buradaki değerimiz arkadaşlar <coughs> residual yazan e, hata ya da işte artık e, regres, e, kareler toplamı oluyor. Kareler toplamı artık kareler toplamı hata olarak nitelendirebiliriz. Burada ise toplam kareler toplamı var. Bu e, şeyin arkadaşlar e, sonuç değişkenimizin, yani üniversite genel not ortalamasına ilişkin e, toplam kareler toplamı. E, bu işte toplam kareler toplamının yetmiş altı nokta altmış üç altmış dörtlük toplam değişkenliğin on beş nokta altmış ikisi regresyon doğrusu tarafından ya da e, I Q tarafından açıklanıyormuş. Hatta siz burada on beş nokta altmış ikiyi yetmiş altı nokta altmış üçe böldüğünüzde şuradaki R kare değerini elde etmeniz gerekiyor. Hemen yapalım isterseniz. Yani burada on beş nokta altı yüz yirmi bir altı yüz yirmi ne oldu? altı yüz yirmi bir bölü yetmiş altı nokta altı yüz otuz yedi yetmiş altı nokta altı yüz otuz yedi eşittir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfır nokta iki yüz dört. sıfır nokta iki yüz dört. Buradaki R kare değerimiz de sıfır nokta iki yüz dört. Yani siz kareler toplamı regresyonu toplam regresyona böldüğünüzde aslında yapmış olduğunuz şey şu. Bu toplam regresyon e, Y'deki ya da üniversite genel not ortalamasındaki toplam değişkenliği ifade ediyor. Bu değişkenliği <clears throat> on beş nokta altmış ikilik kısmı I Q tarafından açıklanıyormuş. İşte I Q tarafından açıklanan kısmı toplam değişkenliğe böldüğünüzde açıklanabilen varyans miktarını veriyor. Yani burada görüyoruz iki yüz dört, sıfır nokta iki yüz dört, burada da yine sıfır nokta iki yüz dört olarak hesapladık. Daha sonra ne yapıyorsunuz? Bu serbestlik derecelerini e, kullanıyorsunuz. İşte kareler toplamlarını serbestlik derecelerine böldüğünüzde kareler ortalamalarını elde etmiş oluyorsunuz ki bu, bu varyanstı zaten. E, iki varyansın birbirine oranı sonra e, işte kareler toplamı, kareler ortalaması regresyon bölü kareler ortalaması hata. İki değeri birbirine böldüğünüzde bir F değeri elde ettiniz. E, on iki nokta iki yüz seksen sekiz. Bu F değeri de istatistik olarak anlamlıymış. Onu burada görüyoruz. Bu şekilde yorumlamamız gerekiyor ANOVA tablosunu. Yani ANOVA tablosundaki F değerinin anlamlı olması şunu ifade ediyor. Bizim yaptığımız, yani bu regresyon doğrusu oluşturduk tabii ki bu regresyon analizi yaptığımızda bir regresyon doğrusu oluşturacağız. Bu regresyon doğrusunu kullanarak istatistiksel olarak anlamlı tahminler yapabiliyormuşuz. Yani ANOVA sonucunun ya da F değeri sonucunun bu şekilde anlamlı olması bunu ifade ediyor. Asıl gelelim e, burada hani regresyon doğrusunu oluşturmak için e, kullanacağımız tabloya. Burada arkadaşlar e, ilk olarak burada standartize edilmemiş regresyon katsayıları var. Burada standartize edilmiş regresyon katsayısı var. Beta ile ifade ediliyor. Burada B ile gösterilen standartize edilmemiş regresyon katsayısı. Buraya geldiğimizde işte T değeri var. Bu e, hani derste de yapmıştık, doğrunun eğimi. Yani şuradaki B değerimiz sıfır nokta sıfır yirmi iki sıfırdan farklı mı? Doğrunun eğimi sıfırdan farklı mı? Bunu e, test etmek için hesaplanan bir T değeri. Bu T değerini işte istatistiksel olarak anlamlı mı değil mi ona bakıyorsunuz. Eğer buradaki T değerimiz istatistiksel olarak anlamlı. Buradaki significance değeri sıfır nokta sıfır beşin hatta sıfır nokta sıfır birin altında. O nedenle e, yani doğrunun eğimi sıfırdan farklıymış. Bu da yine aynı sonuca ulaşmamızı sağlayacak. E, burada ANOVA e, sonucu neyse buradaki T testi sonucu da aynı olarak e, bulunuyor zaten. E, burada da yine hani doğrunun eğimi sıfırdan farklıymış. Bu ne demek? E, yani istatistiksel olarak anlamlı tahminler yapabiliyoruz. Şimdi buradaki değerleri kullanarak arkadaşlar regresyon doğrumu oluşturayım. Bunun için tahmin edilen y değerimiz eşittir A değerimiz, yani doğrunun y eksenini kestiği nokta ya da e, doğrudaki sabit değerimiz bir nokta iki yüz otuz altı. Burada constant yazan, constant demek zaten sabit demek arkadaşlar. bir nokta iki yüz otuz altıymış. Onu yazıyorum. bir iki yüz otuz altı, bir virgül iki yüz otuz altı artı sonra standartize edilmemiş regresyon katsayımız sıfır nokta sıfır yirmi iki. sıfır virgül sıfır yirmi iki çarpı x. Regresyon doğrumuzu da bu şekilde oluşturmuş olduk arkadaşlar. Kareler toplamı regresyonumuz şuradaki değerdi. on beş nokta altmış iki. E, kareler toplamı hata ya da kareler toplamı artık işte altmış bir nokta sıfır iki idi. E, bunlar zaten üzerinde konuştuk. E, şimdi <coughs> burada standartize edilmiş regresyon katsayısı ne ifade ediyor? Onu kısaca bir hatırlayalım. Standartize edilmiş regresyon katsayısı şunu ifade ediyor arkadaşlar. Siz burada I Q ve üniversite genel not ortalamasını kullanarak basit bir regresyon analizi yaptık. Eğer diyor e, S P S S, eğer I Q'daki ham puanları Z puanına dönüştürseydiniz ve üniversite genel not ortalamasındaki ham puanları, burada gördüğünüz ham puanları Z puanlarına dönüştürseydiniz, standart puanlara dönüştürseydiniz ve bunları kullanarak bir regresyon analizi yapsaydınız, o zaman diyor, o zaman hesaplayacağınız, elde edeceğiniz regresyon katsayısı ya da doğrunun eğimi sıfır nokta kırk beş olacaktı. sıfır nokta kırk beş olacaktı. İsterseniz bunu gösterelim. Yani ilk olarak I Q ve genel not ortalamasını Z puanlarına dönüştürelim. Ve o şekilde bir regresyon doğrusu, e, regresyon analizi yapalım. İşte Descriptives'ten e, yine Descriptives'i seçiyorum arkadaşlar. Üniversite not ortalaması ve I Q'yu sağa attım. Burada Save Standardized Values as Variables var. Yani burada e, S P S S iki tane yeni değişken oluşturacak. Bu değişkenleri oluştururken de üniversite genel not ortalaması ve I Q'nun standartize edilmiş e, puanlarını kullanacak. Şimdi burada OK dedik, bastık. E, şimdi veri setine tekrar bir dönelim. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi üniversite genel not ortalamasının ham puanlarını Z puanlarına dönüştürmüş, dönüştürmüş olduk. Ve I Q'nun ham puanlarını yine Z puanlarına dönüştürmüş olduk. Bu ne demek? Örneğin şurada I Q'su seksen yedi olan birinin Z puanı bir nokta otuz dörtmüş. Yani bu ne demek? Bu kişinin I Q'su ortalamadan bir nokta otuz dört standart sapma daha yüksekmiş. Yani Z puanları, standart puanları bu anlama geliyordu hatırlayacağınız üzere. Şimdi tekrar bir regresyon analizi yapalım arkadaşlar. Ve bu hesaplayacağımız regresyon analizinde standartize edilmemiş regresyon katsayısı neye, neye eşit olacak ona bir bakalım.
Şimdi analize gidiyorum. Ee, buradan arkadaşlar regresyonu seçeceğim yine. Linear. Buradan I Q ve üniversite genel not ortalamasını atıyorum. I Q'yu da atalım. Şimdi Z puanlarını seçeceğim arkadaşlar. Ee, I Q'nun Z puanını, Z puanlı I Q değerlerini e, Independence penceresine, sonuç değişkenim olan üniversite net ortalamasına ilişkin Z puanlarını ise Dependent penceresine atıyorum. Ve aynı analizi tekrarlıyorum. Yani burada hani Z puanları olduğu için arkadaşlar ortalamalar sıfır olacak, e, standart sapmalar bir olacak. Onları görüyoruz burada. Yine Z puanlarının e, arasında yaptığımız e, korelasyon analiz sonucu yine aynı korelasyon değerini elde ettik. sıfır nokta dört yüz elli bir. Orada hani e, doğrusal bir dönüşüm olduğu için korelasyon e, korelasyon değişmiyor iki değişken arasındaki. Asıl bizim bakmak istediğimiz yere gelelim. Burada arkadaşlar constant değerimiz sıfır olacak. Burada gördüğünüz gibi zaten sıfıra çok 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 yakın bir değer. Ee, hatta şöyle göstereyim size. Yani e, ne diyelim, sıfır nokta sıfır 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 on altıya kadar on altı tane sıfır var. Ondan sonra bir e, bir var. E, yani burada belki S P S S'te işte yuvarlama işlemi belli bir noktaya kadar gidebildiği için e, orada e, ondan kaynaklı yani hani e, çok sıfırdan çok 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 küçük bir farklı sayı buldu S P S S ama normalde hani yuvarlama yapmasa e, sıfır bulması gerekiyor. Z değerimiz burada standartize edilmemiş regresyon katsayısına bakmanızı istiyorum size arkadaşlar. Standartize edilmemiş regresyon katsayımız sıfır nokta kırk beş. Standartize edilmiş regresyon katsayımız yine sıfır nokta kırk beş. Niye birbirine eşit oldu? Çünkü yani hani biz puanları standartize ettik. Puanları standartize edip regresyon analizi yaptık. E, o zaman e, burada standartize edilmemiş regresyon katsayısı da standartize edilmiş regresyon katsayısı oluyor. Çünkü yani ham puanları standartize etmiştiniz. Yani tekrarlayacak olursak arkadaşlar, e, buradaki <coughs> standartize edilmiş regresyon katsayısı onu ifade ediyor. Siz ham puanları Z puanlarına dönüştürüp bu işte iki değişken arasında yine regresyon analizi yaptığınızda elde edeceğiniz regresyon katsayısı ya da işte regresyon eğimi sıfır nokta sıfır sıfır nokta kırk beş olarak bulmuş oluyorsunuz. Bu da dediğim gibi arkadaşlar basit regresyonda bu standartize edilmiş regresyon katsayısıyla iki değişken arasındaki korelasyon birbirine eşit olacak. I Q ile e, üniversite genel not ortalaması arasındaki korelasyon sıfır nokta kırk beş. Bizim burada hesapladığımız standartize edilmiş regresyon katsayısı da sıfır nokta kırk beş.
<coughs> Buradaki T değerimiz sıfır nokta beş yüz beş, pardon üç nokta beş yüz beş. Bu e, doğrunun eğiminin e, eğiminin e, hani sıfırdan farklı olup olma, olmay, olmadığına ilişkin e, yaptığımız T testine ilişkin T değeri. Bu T değeri de anlamlıymış arkadaşlar. Anlamlı düzey sıfır nokta sıfır beşin altında, sıfır nokta sıfır birin altında. Bu da bize diyor ki e, sonuç e, regresyon analizimizdeki ya da regresyon e, doğrumuzdaki diyelim e, eğim e, sıfırdan farklıymış. Sıfırdan farklıymış. Onu ifade ediyor. Bu da tabii ki hani yaptığımız tahminlerin istatistiksel olarak anlamlı olduğunu belirtiyor. Şuradaki güven aralıkları ise arkadaşlar, burada gördüğünüz standartize edilmemiş regresyon katsayısına ilişkin e, güven aralığı. Bunu şu şekilde yorumlayabilirsiniz. Yani kendinize yüzde doksan beş düzeyinde güveniyorsunuz ki popülasyonda e, hani üniversite I Q ve üniversite not ortalaması arasında bir regresyon analizi yapsaydınız, yani popülasyondaki herkesi dahil etseydiniz analizinize, e, popülasyonda hesaplayacağınız doğrunun eğimi sıfır nokta sıfır sıfır dokuz ile sıfır nokta sıfır otuz beş arasında olacaktı. Yani, yani doğrunun eğiminin popülasyonda sıfır nokta sıfır sıfır dokuz ile sıfır nokta sıfır otuz beş arasında olduğuna yüzde doksan beş düzeyinde güveniyorsunuz. Bunu ifade ediyor. Benim basit regresyona ilişkin anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Eğer sorularınız olur ise e, sorularınızı videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. E, başka bir videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar arkadaşlar.